Hemen. Navas kalede olacak, dünün kahramanı. Odriozola, Varane, Fenerbahçe'nin sahaya dağılımı. Yine 4-4-2 düzeninde sahaya dizdi onu. İlk düdük geliyor. Fenerbahçeli oyuncuların vuruşuyla Fenerbahçe Real Madrid maçı başlıyor. İyi bıraktı Rodriguez, Rodriguez kurtardı. Ceza alanı dışı Rodriguez ve gol! Fenerbahçe 1-0 önde. İlk etkili atak. Sol kanatta Garry Rodrigues.
Geçirdi. Dün ikinci yarıda çok onurlu bir top oynadı. Biraz önce şunu söylemeyi düşündüm. Kaptanlık bandı Alper'in kolunda. Evet, sahadaki de işte burada da harika bir Rodriguez'le ikili oyun ki dün de Fenerbahçe
Fenerbahçe Murat yerden bıraktı. Ferdi son çizgi. Ferdi havalandırdı. Arka alan kafa, son anda Navas. Sola bindirdi. Vinicius yerden çevirdi. Büyük hata. Karim Benzema ve top ağlarda. Büyük bir hata savunmada var.
Reyes bu kez büyük hata yapan dün talihsiz.
Gerçekten çok yazık.
Bu kez de Reyes ıskaladı.
Rodriguez, Vedat Muriç ceza alanında çevirdi topu, son anda Navas. İşten bile değildi. Şık hareketler Ferdi'den. Ferdi vurdu, top dışarıda. Dirar attı çalımı, orta imkanı. Nabil Dirar ceza alanına girdi, çevirdi topu. İşaret geldi. Toni Kroos yaptı ortayı. Kafa, top ağlarda. Benzema. Reyes onu yükseldi, kafayı vurdu. Kendisinin ve takımının
Meksika'daki Reyes arasında ciddi fark var. Şüphesiz yazın Amerika'daydım. İzledim. Yani Fenerbahçe'deki Reyes de orada rahat hissettiği kadar burada rahat hissetmiyor. Burada daha gergin belli ki.
Şık var. Şimdi oraya iyi bıraktı. Nabil Dirar ceza alanı. Nabil Dirar yerden şutu, sekti top ve gol! Belli buluyor. Nabil Dirar golü atan isim. Dakika 34.
Harika bir pas. Dakikaları yaşarken yine Muriç. Hücumu hem başlatan hem bitiren olacak Fenerbahçe için.
Nabil Dirar'ın da sol arkadan oraya o bindirmeyi yapıp iyi pas. Kruse ceza alanına baktı. Yaptı ortayı, arka alan Dirar, top dışarıda. Vedat top istedi. Orta geldi, arka alan. Kruse'yi aşan top Nabil Dirar. İyi çeviremedi. Gitti Marcelo'nun üzerine, geriye doğru bıraktı şut imkanı. Şimdi Murat'ın şutu savunmadan sekti, dışarı gitti top. Pek iyi görüntü vermediler. İkinci yarı başlıyor. Real Madrid'de oyuncuların vuruşuyla. Vazquez'e geliyor Real Madrid ortası. Benzema bomboş. Üçüncü gol Karim Benzema. Bireysel hatalardan bahsediyoruz. Reyes gerçekten bugün
Var ve dün İsrail'e Dirar'ın çok bireysel hataları vardı. Bugün Dirar iyi. Dirar, Reyes değil mi?
Geç katıldı takıma.
Bireysel hatalar ön plana çıktı.
Vinicius ceza alanı rahat sıyrıldı. Geriye bıraktı. Top dışarıda. Çok önemli bir şans. Defansı yerleşti. Şimdi Ozan uzaktan vurdu ve gol! Mükemmel gol Ozan Tufan. Ozan Tufan ilk yarıda bir şutu vardı. Bacağıyla golü engellemişti. Burada da o kurtarışı yaptı. Ozan ilk yarıda da skor 2-1 iken buna benzer bir tablo vardı.
Fenerbahçe'nin en iyi transferlerinden
Mariano Diaz topla buluştu. Yerden vurdu Altay. İkinci hamle top ağlarda. Real Madrid'in stoperi diyesi geliyor insanın.
stoper yapabilirse iki stoper takviyesi yapacak.
Yani Altay
Diyorlar, gelişmeye devam ediyorlar. Fenerbahçe defansif olarak çok problem.
bir kurtarış yaptı. Diaz yerden iyi vurdu. Bu top artık doğru çıkardı. Moses çekti topu. Moses vurdu. Son anda Nacho. Kruse yaptı ortaya. Ön direk sekti top. Vedat Muriç arka alanda Reyes atamadı. Muriç dokundu. Reyes bayrak havada olsa. Kruse sol kanatta Dirar var ona doğru. Nabil Dirar, Muriç top bekliyor. Dirar yerden çevirdi savunma. Bir ortada arka alan Muriç yükseldi. Sağ kanada yolluyor. Orta şansı Isla yaptı ortaya, arka alan Frey vurdu kafayı, top dışarıda. Ceza alanı Vasquez'in şutu Altay. Seken top ağlara gidiyor. Mariano Diaz. Özellikle rakibini takip etme anlamında Fenerbahçeli oyuncuların
Bu turnuvadan Fenerbahçe'nin çıkardığı herhalde en büyük ders savunma takviyesi ciddi ihtiyaç oldu.
Jailson. Orta geldi ceza alanı, Frey kafayı vurdu, top dışarıda. Vasquez yaptı ortayı, kafalardan sekti, yine Nacho orada.